Um, ya herkese merhaba arkadaşlar, konuşuyorum ben Kemal'den. Bugün sizlerle beraber Tosba oyunda, yani Poyraz'la beraber S M P serisine başlıyoruz. Ne haber lan Poyraz?
Ne haber lan Kerem? İyi.
Yeah. Hadi başlayalım.
Hadi.
Ah.
Gece anam
Bu arada arkadaşlar benim bildiğim, ben Kerem Tweaks diye bir pekim var. Ben onu ananı yanlışlıkla çıktım. O aşağıya dosya T C linkini koyarım, isteyen kullanabilir. bir yirmi bir sürümü. Bu arada zombiler doğmuş bile biz videoya başlayalım derken.
sıkıntı.
Harbi çok.
Hiçbir şeyimiz yok.
Ben direkt ağaç kastım. Direkt e, kanka e, birazcık ağaç kas, sonra direkt yer altına girelim. Yer altında gerekli odunlarla falan şey yapalım.
Tamam bir saniye.
Ben şu an şey yapıyorum.
Uzun zamandır Minecraft oynamıyorum var ya.
Ben de bayağı oynamıyorum. Oğlum sen ne ara taş devri geçti?
Kanka ben Baba Pro'yum. Sen bilmiyor musun? <laughs>
Hoppa, ben de geldim. Dur ben odunları bir çevireyim. Ben bir balta yapayım kendime. Arkadaşlar bu arada facecam'im niye yok diye soranlar olursa normalde tabii facecam'imi kullanıyorum ben ama e, bir videoda nedir onun adı, bilgisayarım facecam'i, yani kamerayı çalıştırmak için ayrı bir RAM kullandığı için o yüzden videonun F P S falan düşüyor. O yüzden hiç kullanmayacağım. Düzel.
Kanka odun atsana Kerem. Odun atsana.
Kaç tane?
At biraz.
dokuz tane attım. Bir de iki tane. Bir de iki tane daha attım. Oğlum niye yaptın bana ya? Ben kendim.
Niye ne yapayım? Bir şey olmaz.
Kanka şu diorit bloklarını dört taneyi böyle craftlayınca çok güzel bir şey oluyor. Sen biliyor musun?
İş ya. Şey cilalı granit oluyor.
Evet bak bak koydum buraya.
Diorit, cilalı diorit.
Kanka bunları topla topla.
Kanka şey çok güzel duruyor bu arada. Andezit, cilalı andezit.
O, o cilalı tüm bloklar çok iyi de en iyisi bana göre andezit. Dur ben şu modu
Bence de.
Ben şunlardan toplayacağım.
Aga yemek yok. Yemek yok. Açım.
Harbiden yemek yok.
Ben çıkıp yemek toplayayım mı?
Ee, onu ben toplayayım. Ben sen biraz maden yap.
Tamam sen çık al.
Sen biraz maden yap. Ben çıkıyorum.
Çık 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 tıpa.
Bak bir gel yanıma, bir gel yanıma.
Geldim.
Bak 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 o kadar zenginim ki cilalı dioritle çıkıyorum. Oha.
O hayalimdeki erkek. <laughs> Alayım ben diyotları.
Domuz gel buraya domuz. Bu texture pack'imde olan her şeyi görebilirsiniz. Şeyi ben takıyorum. Creeper var. Oğlum jungle biyomu var yanımızda.
Yemin et.
Vallahi jungle biyomu var. O ne lan?
Dur dur geliyorum geliyorum. Panda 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 baba pro pandaları bulmam lazım.
Oo, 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 panda panda panda.
Panda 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 panda.
Ama küçük bir jungle biyomu galiba.
Neredesin?
Düz gittim oradan. Bak jungle ağaçları var burada. Sarmaşık falan var da.
Dur benim çanklar kısık bir aç.
Dur, uy. Dur ben biraz chunklarımı. Kaç benim chunklar? on yığın da ben dokuz sekiz kullanıyordum normalde de.
Benim sekiz şu an. Ama ben jungle biyomunu göremiyorum.
Oğlum iskelet ya. Aa, oğlum ne yiyeyim var bunda?
<laughs>
Kafamı sıyırdı valla.
Buraya bir iskelet editi. <laughs> Sakin örümcek kardeşim.
Aa, aa, Poyraz. Canım çok az.
Koordinat versene geleyim. Kanka ben yarık buldum.
Uf, ölüyorum. Dur.
Bulamamışım kanka.
Kanka bir kalp. Bir kalp. Hayır. Ya ben niye Keep Inventory'yi kapadım ya? Durun arkadaşlar.
Na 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 na.
Bir daha ben bir videoyu durdurayım. Nasıl durdur? Oğlum O B S'i de hatırlamıyorum.
Kerem o ben madene gireyim mi?
Dur bir dakika, ben şu şeylerden bir aralarından sileyim.
Öldüm.
Nasıl?
Ölmedim.
Onun ölmüş.
Kerem Kerem yarım kalbim var.
Ha. Kaç oradan sen, ben eşyalarımı almaya gidiyorum çünkü.
Hayda yemeğim yok.
Ben, video dışı ben bir Keep Inventory'yi açarım da. Şu, ya da açmayayım ya, biraz heyecan.
Ya video dışı maden mi yapsak?
Tövbe <laughs> değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar bu arada iki kişi S M P değil, bu Caner de var ama Caner şu an
Caner de var. Caner bugün gelmedi.
Oh yeah, eşyalarımı buldum.
Müsait değil.
Ne haber iskelet?
Oh yeah.
İskelet iskelet gel ama.
Oh yeah. Canavar geliyor. Koordinat ver geliyorum.
Allah. Dur bir daha ben bir texture pack çıkaracağım oğlum. Şunu mesela çıkar. Ee, şeyim düşüyor benim.
Of koyun bana doğru geliyor. Var ya öyle bir kork.
Benim F P S'im düşmemesi için ne yapabilirim daha bu?
Oo, Felipe Melo.
<laughs> Oğlum!
Kanka neredesin? Kerem.
Abi ben...
Kerem koordinat ver Kerem.
Dur veriyorum hemen.
Oğlum bu iskeletler var ya aimbot kullanıyorlar ha.
Bir şey diyeyim mi? Ben, benim texture pack'imde ben Creeper'lara garip bir texture verdim. Öl, ağlayacağım bir gün. O suikasta uğradım az önce.
Ne verdin?
Aa, bir şey vermedim. Bir tane yumruk verdim. O eline ver tabii. Bambu. Ben bambu farmı yapacağım bu arada. Bu arada farmlar falan serbest.
Şey köylü çiftleştirmek.
Warden farmı yapalım mı? Warden.
Köylü farmı serbest mi?
Hmm, bilmem.
Bilmem.
Madene inelim bu bölüm.
Kanka ben bir tane yarık bulmuştum.
Karpuz.
Kapı yap ne?
Karpuz. Oha.
Kapı yapsak inebiliriz o madene.
Arkadaşlar şu anda arkadaşlar şu anda Craft Rise oynamıyoruz.
Ama
Karpuzları satamayız.
T-Launch.
Biz normalde Craft Rise'da da bir ser, e, serüvenimiz var.
Evet. Ama onu videosuz başladık. O yüzden videosunu çekmek mantıksız olabilir.
Evet. Bayağı mantıksız oldu. Abi dur ben bir yer altına gireceğim. İki dakika ben bir ayar yapacağım ya. Abi ölüyorum F P S'imden ya.
Kerem neredesin?
Ben sana attım koordinatlarımı.
Kanka gördüm. Ama biz bayağı uzağız. Ne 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 ne. Açım, koşamıyorum. Yemek yedim.
Oğlum benim aa, abo benim şeyim yok. Aa sabah olmuş. Benim şeyim yok bu arada. Ee, taş kazmam yok.
Nasıl? Verdim ben sana.
Yok işte düş öldüğümde alma, bulamadım galiba. Orada küçük bir savaş vardı. Dur ben burada bir sürü coin falan buldum onları.
En küçük bir damage'imde anında ölürüm bu arada. Yarım, hala yarım kalbim.
Ben şu an ee, Kurban Bayramı'nı biraz daha erken aldım.
Oğlum sen nereye gittin? Eksi yüz kırk üçmüş. Ben yanlış yere gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Geri döneceğim. <laughs>
Ya da aga ben şeyi kullanmayacağım.
Neyse bu sefer.
Oh, dur, dur, suikast, suikast dur. Tek E S C bastım texture pack değiştirmek için, arkamdan ok geldi. Aga ben Kerem iki X'i kullanmayacağım. Bir Fullbright takacağım. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Çünkü ben doğuştan.
Çok kasıyor ya.
Tamam benim oyunum F P S'im iyi şu an ya.
Hayır ya, bir sürü pek kullanınca.
Ben valla bir tane pack kullanıyorum şu an. Valla abi abi ben açım.
Abi Kerem Suri. <laughs>
<coughs> Pardon. Hastayım arkadaşlar. Poyraz sorabilirsiniz. Çarşamba günü okula gelemedim. <laughs>
Evet arkadaşlar, Kerem hasta. Her bir like Kerem'e bir ilaç.
Ne ilaç?
<laughs>
Ama ne ilacı işte.
Oo arkadaş.
Ama kanka bana ilaç vermeyin. Anime kızlarım yok oluyor benim ya.
Oha Kerem.
Dur bir dakika ben crafting table ben bir şu yemek
Oh. Kaç. Kaç. Aimbot iskelet kaç.
ben şu yemeklerimi pişirmek için bir fırın yapayım.
Kanka sen denizin orada mı? Zombiden kaçıyorum, zombiden kaçıyorum.
Ben valla bir ağacın üstüne yerleştim şu an.
Arkamda zombi, önünde iskelet. En önde de ben. Ağlayın bebeler.
Bu çocuk şarkı çıkarıp duruyor ya.
Kanka ya ben baba proyum.
Ne zaman geliyorsun oğlum?
Abi seni koordinatlar do- e- eksi yüz kırk üç diyorsun. Denizin ortasını gösteriyor bana.
Dur ben sana direkt e, bakayım koordinat.
Fake teleport.
Ben şu an şu koordinatlardayım. Bak atıyorum chat'e.
At ve hareket etme lütfen.
Bu etmiyorum zaten, ben buraya kuruldum.
Yarım yirmi yedi, yetmiş beş, yüz seksen dört.
Oh sonunda.
S M P bu arada arkadaşlar ben size şöyle bir şey göstereyim.
Ben eksi
Ee, şunu almayın beni. Yeah. Bir Discord sunucumda şöyle S M P istek diye bir yer var. Burada S M P'de yapmamızı istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Bizim öyle bir şey vardı. E, eskiden S M P'miz vardı. O yok oldu artık.
kanka jungle buldum.
E, zaten ben jungle'ı geçtim az önce. Oğlum ben Optifine mi girsem acaba ya?
Bilmiyorum ki. Yine buna girebiliyorsun değil mi?
F P S'im, F P S'im evet girebiliyorum da F P S'im artar öyledir.
Kanka sen jungle'da mısın?
Ee, bir de ben videoyu nasıl durduracağımı bir öğrensem nasıl durduracağımı bilmiyorum. Tamam arkadaşlar ben bir şey yapıp geliyorum. Bekleyin ben şeye girip geliyorum. Lazım. Arkadaşlar geldim, bayağı bir e, F P S'imi arttırmak için bir şeyler yaptım. Çünkü ben bilmiyorum. Şimdi bir de oyun için bir şeyler yapacağım. Şöyle görüntümü falan kısacağım. Şöyle görüş mesafesini bir de şunu şöyle bayağı kızdım. Tamam şu an.
Kızdın mı?
Evet kızdım. Tamam şu an elli bir F P S.
Kızdın.
Ya oğlum sen niye hiç yemek almadın? Fırının var da.
Ben mi?
Ha.
Ben bir tane aldım.
Yemek. Oğlum bana taş lazım. Taş. Taşın var mı taş?
Kanka ben aç taşım var.
Evet.
Al.
Uh taş. Hemen bir kap.
<laughs>
Ölüm ses.
Gel gel hadi. <laughs> Hadi gel hadi.
Ölüm sessizliği <laughs> yaşandı bir.
Ee, odunun var mı?
Hoppa kırk bir tane var yiyen.
Ama hepsini vermen lazım. Neyse ben topladım.
Al. Al yiyen. Ben şimdi madene mi ineyim, ne yapalım?
Topladım topladım. Al topladım al. Ben gel beraber inelim.
Ha.
Suyun altından inelim bence. Dur kapı yapacağım, dur kırma.
Ya kapı ne alaka?
Kanka suyun altından ineceğiz ya.
Hangi niye suyun al? Sen yarık bulmamış mıydın?
O kaybettim ben onu.
<laughs> Neyse hadi gel. Ha!
Bek- Bekle bir saniye.
Gel. otuz dört tane karpuzum var. Torreira.
Geliyor.
Şöyle bir yüzeyim. Aa, o nasıl oluyor? Hemen buldum pozisyonu. Ya tekne.
<laughs> Gel.
Sağ klikleyemedim. Da.
Şimdi batık. Aha.
Batık değil.
Tam altımıza bak. Tam altımıza bak. Girelim mi?
Dur ben bir gireyim bakayım oraya, sen dur.
Hmm. Getir kapı, getir kapı koy. Lapis, demir falan bir şeyler var burada. Koy şuraya.
Gel.
Dur ben kazayım şunları. Ulan bu ne?
E beni dışladın sen şu an.
Aa, oğlum mağara bura. Bura mağara. Onu kaz. Gel içeri.
Aa, şurayı kapat.
Gel gel gel. Atla tamam gel. Tamam.
Kapılar burada kalsın.
Uy, bura çok iyi.
Bir tane demirim var.
Oğlum burada hayvan gibi demir var.
Ben şuradakileri almaya gidiyorum.
Tamam bu köşede
Benim bloğum da var. Hadi bakalım.
Tamam biz videoda mıyız? Dur bir dakika, biz videodayız, tamam. Videoda olmasak ağlayacak.
Arkadaşlar video dışı maden. Kerem videoyu kapatsana bir video dışı maden.
Böyle yani lav mı?
Kanka lav var. Ha. Ama bir tane. Lav full değil.
Oğlum burası köpek gibi. Sen benim olduğum yeri görsen var ya.
Köpek gibi.
Bu arada arkadaşlar Tosba oyunda yani Poyraz'ın kanalının linkini koyacağım.
Bana da abone ol.
Evet koyacağım linkini. İşte geldi sonra gitti gitti. Şurası var.
Lapis alayım mı?
Ne?
Lapis alayım mı, aldın mı sen?
Lapis almadım ben daha. Önce bir demir kazma yapalım da.
Ben alayım. Kanka taşlı alınıyor.
Biliyorum biliyorum. Arkadaşlar iki dakika ben şuradan bir...
Kanka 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 derin, derin kayrak taşına inen bir mağara bulmak ben.
Çok güzel.
Kanka hayvan gibi demir var.
Junior.
Yok böyle bir şey.
Bir dakika ben kendime bir yetki vereceğim. Bir hile yapmak için vermiyorum arkadaşlar. Slash
Ne yapacaksın?
keep inventory. Keep inventory. Ee, dur.
Keep inventory'yi mi açtın?
Açacağım.
Ben demir topluyorum ama bloğum yok. Artık var.
Tamam arkadaşlar, true yaptım. Tamam. Tamam vallahi başka hile yaparsam ben ne nadi olayım.
Bir kere o hileye girmiyor ki.
Tamam.
Giriyor mu?
Girmiyor diye giriyor diye biliyorum da ben ama girmez ya.
Giriyor. Şanas.
Lapis. Dur lan, lapis taktiği yapayım mı? Dur. Bir dakika. F üçe bastım şimdi.
Yok kanka o eski sürümlerde var.
Bana ne, ben yapacağım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört.
Dört blok orta gidiyorsun, aşağı kazıyorsun elmas. O mu?
Kazıyorum. Evet onu yapıyorum şu an. Kazıyorum. Oo, yaptım, buldum, buldum, buldum.
Kanka o eski sürümlerde var.
Elmas buldum.
Ne?
Elmas buldum. <laughs> Allah belanı versin.
Ya he he he.
Te, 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 iki, üç tane.
Üç tane.
<coughs> Yemin ederim. Yeminimi buldum.
Demir demir kazman var mı?
Yapıyorum şu an. Dur. Aa, aman aman Allah'ım.
İnanmıyorum. Sen başarım ol öyle bakacağım ben.
Tamam dur bir dakika. Dur şu demirleri pişiriyorum şu an.
Artık demir botum var.
<coughs> Oha. Ben hiç hiç taktik yapmıyordum. Çünkü ben küçükken bedrock kullanıyordum. Bedrock'ta da işe yaramıyordu zaten.
Oğlum ben eski sürüm sanıp hiç yapmıyordum.
Ama kanka bak, lapisin oradan kazdım. Mağaraya düştü. Mağarada çıktı.
Ha.
Ama direkt tam altımdaydı. Videodan da izlersin zaten. Dur demir kazma yapayım ben.
Tamam.
Kanka odunlarım sende.
Aga.
Odunlarım sende.
Evet.
<laughs>
Ne sandın?
Ben gittim odunlarımı erittim.
Kerem bana bir ıı, yetki versene.
Uy, ben çok zeki zeki kafamı kullan.
Demir, demirlerimin yerini kaybettim. Demirlerimin yerini kaybettim.
Ben çok aa, bu arada bu arada ben Minecraft ustasıyım.
Demir, ben de Minecraft ustasıyım.
E, elim elimdeki kömürle e, bambuları gittim çubuk çubuğa çevirdim.
Tebrik ederim. Seni buradan.
Bak geliyor, başarım geliyor. Şu an geliyor bak. Hepsini kazdım bir anda. Gördün? dokuz tane demir. Aa, elmas.
Hayır ya. Ne?
Vallahi dokuz tane. Bir tane yerden dokuz tane çıktı. Şimdi ikinci yere gidiyorum.
Aga.
ikinci yere. Onu da kazayım. Buradan da bir tane çıktı. on tane elmasım oldu.
İkinci yer mi var?
İki tane, hayır iki tane olduğum yerde iki farklı elmas vardı. Birinden
Sen derin kayraktasın değil mi?
evet. <coughs>
Zaten diğer normal taşta çıkması çok düşük olasılık.
Böyle çok yüksek. Kanka var ya, uf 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 dokuz on tane elmasım var şu an. Ay çok mutluyum.
Ay tebrik ederim.
Hemen kaçalım şuradan. Koş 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 koş. Daha elmas var mı? Oy, biraz daha elmas. Ciddi ciddi burada elmas var bir bayağı. Ben şuradan geçeyim bir. Şuraya atlayabilir miyim? Ha, tam istediğim. Oo, orada da elmas var. Oha.
Adam elmas buluyor, ben boş boş takılıyorum.
Oo, üçüncü elmas, yemin ederim.
Ya şaka.
Yemin ederim, dur S S atacağım, dur. Aldım S S.
Adam elmas yapalım.
Print screen aldım. <coughs> Görürsün orada.
At.
Ah ah. Ölüyor.
Ya on tane elmas.
<laughs>
Oo, oo.
Ne oldu, elmas mı buldun?
Kanka yok. Yarım kalp, yarım kalp. Discord'a girmiştim attığın şeye bakmak için.
Sen niye benim attığım şeylere bakıyorsun?
Kanka S S attın ya, bakmayayım mı? Kanka öldüm. Kerem.
Nasıl? Dur dur, ben bende komut vardı. Bende komut vardı. T P at, attırırım ben sana. Zaten ki
Atma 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 tamam. Tamam atma atma.
Okka.
Ama yemek lazım, yarım kalbim.
Tamam. Ee, kanka beni bulamaz mısın sen?
Bulurum ama.
Kanka bul beni. Şu an on altı tane elmasım var.
Kanka dur, demirli, demirlerimi alayım geleceğim. İnşallah iskelet yok.
Hayda. Çayda. Çok zor ya.
Çok.
Arkadaşlar bu arada Poyraz'ın kardeşi Aras var. Aras da oynayabilir.
Öldüm. Nasıl? Duvarın içinden vurdu bana, eşyalarım da patladı.
Nasıl eşyaların patladı? Ki bir
Aa, keep inventory. Kerem.
Ha?
Yap bir şeyler, beni yanına böyle bir sihirle.
Ha, dur bir dakika. Şu an onu yapamayacak bir durumdayım.
Niye?
<clears throat> Bilmiyorum. Ha, öleceğim.
Şaka.
Anne.
Hop üç yüz altmış su clutch.
Dur şuradan bir taş alayım. Taş taş taş.
Ben çıkmışken yemek mi toplasam? Ya da yün. Yün mantıklı. Keep inventory var ya.
Ha, bende kanka üç tane yün var.
Üç tane yün mü var?
Evet. Oh tamam. Şuraya atlayabilirim.
Benim neden haberim yok?
Bilmiyorum ki ben az önce biraz yemek aldım ya onda.
Gerçi artık var.
Oh yeah baby.
Kanka şey ver.
Diğer elması da buldum.
Koordinat ver.
Dur veriyorum hemen.
Koordinat at.
Ee, koordinat. Hayır hayır hayır.
Odun toplayayım mı?
Koordinat verdim.
Kanka benim bir sürü demirim vardı. Ben hepsini kaybettim var ya.
Kanka inventory açık.
Aşağıda be.
Bende de şu an e,
Hayır kanka, fırındaydı.
ha, onları buluruz. Dur lan sen ne arası bak. Ee, çocuk oğlum emaneti çekmiş çocuk. He, kova bile yapmış.
Suyum gitti. Kerem suyum gitti.
Nasıl gitti? Nasıl becerdin? Kanka ben de yemin ederim ki şu an yirmi iki tane demirim var.
yirmi iki tane.
Aha.
Kanka versene set çekeyim ya. Aga ben ne güzel kendime set çekecektim var ya.
<laughs> Bak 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 zombiye bak nasıl duruyor orada. Aga ben bir risk alıp hemen Kerem Tweaks'i takacağım. Çünkü abi ben o texture pack'i... Hayır olamaz. Bir texture pack'i fazladan taktım.
Ne oldu?
Kerem Tweaks'in içinde Kerem Tweaks'in içinde hem F P S'inizi düşürmemek için Fullbright kendisi takılı olarak var. Mesela şu an
Heh, reklamını da yap.
Ha bak Fullbright yokken etraf çok aydınlık şu an görüyorsunuz.
Aga şöyle güzel, güzel bir border S M P
Bilmiyorum. One Block da çekebiliriz seninle. Başka şeyler de çekebiliriz.
Border aga.
Border ben bulmuştum bir ara ama gitti o ya.
Kanka ben elmas buldum.
Elmas! Elmas! Ama en kuytu köşede buldum o elması da.
Ben de bir tane elmas buldum. Bir tane değil kanka.
Kaç tane?
Kanka. Kanka.
Ha?
Kanka bir yerden kaç. Kerem. Kerem.
Ha?
Kerem.
O bağırma. Ha ne oldu?
Allah çarpsın bir yerden on tane elmas çıktı Kerem.
Uy çok iyi. Oğlum zaten niye e, yemin ediyorsun ki kanka? Zaten sende yetki yok, nasıl alacaksın? Bak bak.
Kendime gelsen biraz da. Level C beş baba son gaz.
Kanka sende kaç tane demir var şu an?
Elif. Bende mi? Ee, on altı.
on altı. Bana versene onları pişirelim. Ee, sonra bir set kalkan kova falan yapayım.
Pişirelim. Ben burada pişireyim mi?
Sen neredesin?
Kanka benim odunum var. otuz iki tane.
Neredesin sen şu an?
Ben iki yüz elli bir eksi otuz dört eksi
Kanka az önce az önce neredeydin sen şimdi? Az önce. İyi öldüm.
beraber olduğumuz yer var ya.
Ben direkt sana T P'leneceğim.
<clears throat> Videodayız değil mi?
Ha videodayız videodayız aynen. Geldim merhaba.
Ee,
Ben fırınımı koyuyorum. Koy sen buraya.
kendime.
Odunları da koy. De, altınlarını da koy.
Şeyin yok mu?
De koydum hepsini oraya.
Crafting table'ın var mı? Crafting table'ın var mı?
Ee, var.
Koysana.
Koyayım mı? Ha?
Koy lan koy.
Lan. Lan. He? Koydum ha. Şu madenden çıkalım. Videoyu da kapatacağım zaten.
Niye?
O bayağı uzun oldu.
Hı.
Ee, on üç dakika.
Kesersin.
Ha?
on üç dakika uzun mu?
Hayır kanka, bir de ben dokuz dakika daha çekmiştim ya bir ara.
Kanka ben şunları bölüştürüyorum bekle.
Ben bölüştürsen onları pişir.
Odun da mı koyacağım?
Ha odunla koy. Biz odun zaten sınırsız.
Bir tane daha fırın yapsana.
Bende bu o, taş yok.
Tamam bende var.
Oğlum bura full cobblestone'la. Bura nasıl bu kadar cobblestone'la doldu? İngilizce de akıyor. Elmas sen, Poyraz sen iyi misin?
Niye?
Elmas kaçırmışsın.
Nasıl?
Ciddi ciddi elmas kaçırmışsın. Ya da sen bu yoldan mı gelmedin acaba?
Ben şuradan geldim. Aşağıdan değil ben yukarıdan geldim.
Ha o zaman görmemen normal. Oha! Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne,
İki ne?
ne oldu?
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane elmas.
Kerem ile sayı saymayı öğreniyoruz. İnşallah, inşallah bugün elmastır.
Saydım, evet elmastı. Oyunun müzikleri açık bende. İki saattir şey yok.
Kanka bu sunucuda seed olmuyor mu?
Hmm, senin yapmak istediğini anladım ben de.
Ne alaka?
Anladım anladım.
Yok kanka ben chunk seed'i bilmiyorum.
<laughs>
Yok yok kanka ben bilmiyorum onu.
Crafting. Oğlum o, o kanka o aa, kapıyı bir daha eline alsana.
Aldım.
Kanka bir poz ver. Discord'a bak. Ha, Kerem Tweaks'in en iyi özelliği de bu olması gerek.
Ha, camlı kapı.
Ay kanka sen hiç fark etmedin mi o elinde nasıl duruyor öyle?
Yok kanka bende normalde böyle duruyor.
Biliyorum biliyorum da. Kanka bir şey yap şey yap.
Camlı değil.
Nedir onun? Crafting table koy.
Ee, ah
Koy. Ben bir demir eşya yapayım kendime.
ben crafting bende
Bana odun at biraz, odun odun.
al. Odunum yok ki.
Nasıl? Al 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 tüm odunları al hemen buradan al. Yok olmasın.
Niye?
Kanka kullanacağız.
Bitti zaten çoğu demirlerim.
Tamamdır. iki, üç, dört, dört, dört lan. Lan ha. Ha tamam oldu. Çocuk kendine set çekiyor ya.
Hah velet. Demir zırh değil.
<laughs> Neyse biz madenden çıkak artık. Yeterince bende otuz tane elmas var.
Hadi çıkalım. O, al on bir tane de bende var.
Oo çok iyi.
Biz niye hemen set olmadık?
Kanka boş ver onu da başka zaman. Netherite set baba. Netherite
Hayır gitmeyelim gitmeyelim. Şey koy. Crafting table koy.
set yapma.
Obsidian obsidian.
Ha tamam bende var elmas kazma.
Ha,
Kanka onu da başka zaman artık.
ben, bende de su var.
Kanka onu başka zaman yaparız.
Ben kaz, kazıp gidelim bence.
Ben çıkıyorum valla.
Ya sonradan halletmek zor.
Ben şu bir elmas var yukarıda ama almaya üşendim artık.
Nerede?
Şu tepede bak. Neredeydi lan, ben de kaybettim. Ee, bak baktığım yerde şurada.
Hı, nereye bakıyorsun?
Şu tepeye. Bir dakika anne. Bir dakika.
Yok kanka ben körüm. Devam et devam et. Açım bu arada. Yemeğin var mı?
Kerem. Acım.
Sesimi iki dakika kapadım.
Acım you have yemek.
Yok.
Yok. Tamam.
Ama nasıl yok?
Ben koşamıyorum.
Yemek atayım.
Aa, işte hani yoktu? İşte
Yemeğim var. Ben yukarıya çıkmak için şunu kullandım. Appe.
Ha, mantıklı.
Bir sonraki bölümde ev yaparız artık.
Nasıl nasıl öldürdün kendini?
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha çok böyle like atmayı, abone olmayı, bildirimleri gerçekten çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.